Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz, iyisiniz inşallah. Sizin için buradayım gene Falcı Anne YouTube'da. Bir de karışık fallar, Falcı Anne karışık fallar var. İkinci kanalım, oradan da izleyebilirsiniz. Değişik değişik falları atıyorum. Karışık falları atıyorum. Buradan da biliyorsun ücretsiz her on gün size bakıyorum. Yani YouTube kanalıma abone olanlar biliyorsun ücretli değil e, YouTube. Ne kadar e, insanları günde beş bin kişiye dahi abone olabilirsin. Yani bir para pul vermiyorsun. Kahve biraz döktüm, buradan da yorumlayacağım. Ondan döktüm masaya canım. Dedim haberiniz olsun. Bakalım bu günde genel bir fal, toplu bir faldır. Bunu da yorumlayacağım. Bak dört beş yerden dedikodunuz çıkmış. Bu dedikodu iki kişi yayılmış. Bir nankör kedidir. Bir kişi nankörlük yapmış ve bu konuşmalar olmuş arkandan. Bu arkandan konuşan çok yakın tanıdığınızdır. Eski komşundur. Eski yanında oturandır, içendir. Birlikte içip yemiş, içmişsiniz ama arkandan da konuşmuş, konuşmuş arkadaşlar. Ben siliyorum. Bu kadar çıktı. Bundan başka bir şey söylemek istemiyorum. Bakalım çok fazla böyle döktük, yaptık. Bundan her tarafı batırdık. Görüyorsunuz battı battı. Gözyaşların iniyor, iniyor aşağıya. Görüyorsunuz. Böyle akıyor sanki su gibi akıyor arkadaşlar. İçin kapkara olmuş. Sanki karalar bağlamışsın. Böyle bir için kararmış. Sıkıntıların var. Çıkmaz sokaktasın. Bu genel bir faldır. İki kişi bir, bir, bir gelmiş. Bir kişiyle tanışacak. Sanki izin alacak, evlilik izni gibi alacak gibi. Bir kişi de görüyorum küçükken şimdiye kadar birisini sevmiş. Yani çocukluk arkadaşı, birlikte aşıktırlar. İkisi Allah'ın izniyle bir nişan var. İkisi birlikte kavuşacaklar, birlikte bir nişanını yapacak. Yani e, evlilik görünüyor ama çocukluk arkadaşıdır. Küçükken şimdiye kadar ilkokulda, şimdiye kadar üniversiteyi de bitirmişler. E, şimdiye kadar hala birbirini seviyor. Birbirini sevdiği için ikisi bir bağlantısı var. İkisi birlikte bir evlilik yapacak. Evlilikleri de böyle mutlu olacak. Ama kızın ailesi sosyete, erkeğin ailesi de biraz e, affedersiniz böyle köy tarafı gibi birbirinden biraz e, denge sağlayamıyor gibi bir durumdadır.
Bir erkekle birlikte elini tutmuşsun, bir apartmana çıkıyorsun. O apartmandan kiralamışsın yani dairenizi misalen ya da almışsınız. Oradan bir yerleşmeniz olacak. Ailenizin evini düzeltiyorsun ve evinizi hazırlıyorsun ve birlikte böyle bir e, yani hazırlık içindesiniz arkadaşlar. E, Allah izin verirsen en yakın zamanda bir de çok mutlu görünüyorsun. Sen tahtın üstünden oturmuşsun, tacın başında bir yükselme, bir ya işe giriyorsun, işin olacak. Böyle tahtın üstündesin, bir de size e, başına bir taç var. Bu taç da bir yükselmedir arkadaşlar. İki kişi var, bu iki kişi sanki bir kapıda girmek istiyor, sanki böyle ikisi de aynen devlet kapısıdır. Bu iki kişi de bir boşanmadır. Yani bir boşanma davasıdır. Ama karı kocadır, affedersiniz, eşle birlikte. Ama girecekler, ifadelerini alacaklar, gene pişmanlık duyacak. Bunlar pişman olup geri dönüyor, vazgeçiyor evliliğe bu boşanmada. İfadelerini alıyor, her şey bitiyor, gene pişmanlık duyuyor. Pişmanlık olduğu için kızmıştı, arkasını döndürmüştü bayana. Bayan da kızdı, her şeyini bitirmeye çalıştı. Ama maşallah gene birlikte çocuğuna dönmüşler ve birlikte evine dönmüş ve birlikte mutlu olacaklar. İnançları olsun, geri geri adımını geri çekmiş yani. Boğazım birbirine de yapıştı. Kusura bakmayın, bir damla su içeceğim. E, berbat oldu sesim. Bak arkadaşlar, sizin çok güzel bir evladınız olacak. Ve şansın değişecek. Güneşin parlayacak. Böyle maşallah bütün kapılar önünden açılacak. Hangi kapıya gitmişsin, kapı üstüne kapanmış ama bu çocuktan sonra bütün kapılarınız açılacak. Bu kapılar da Allah'ın izniyle size çok çok iyi gelecek ve mutlu olursunuz bu kapıda Allah'ın izniyle. Güzel olur yani.
Arkadaşlar, bir kişidir böyle Allah'ın sevdiğin kuludur. Sürekli dua etmektedir. Duaları da evlatları içindir. Yani diyor evlatlarım Allah bana bağışlasın, başka hiçbir şey istemiyorum. Bir kutlamanız var. Çocuklarını düşünüyorsun, evlenecek, evlenmeyecek. Kendini çok fazla üzüyorsun. Ama bunlar hepsi olacak teker teker. Üç çocuktur. Sanki diyorsun başlığı nereden gelecek, bu nasıl evlenecek, bu nasıl bahtı açılacak. Açılacak canım. Sadece onu düşünme, Allah izin verirsen olacak. Sen güzel düşün, güzel olsun. Çünkü çok güzel önünden maşallah güzel bir gelecek var. Yani rızkları Rabbi ver, Rabbim veriyor. Kimse rızkını önünden görmemiş biliyorsun. Bir ölüm haberi var. Burada bir kişi ölmüş, bayandır. Bayan da zayıftır. Yani altmış beş altmış yedi yaşlarından biridir. Annenizdir. Allah rahmet eylesin. Ee, çok çekmiş, vefat etmiş bu. Kimse başınız sağ olsun canım. Bir de önünden sanki uçurumlar var. Bu uçurumu açmak istiyorsun, aşmak istiyorsun. Bir türlü sanki aşamıyorsun. Böyle beklemede kalıyorsun. Nasıl aşacağım, ne olacak? Çok fazla merak ediyorsun ama inşallah aşıyorsun sonunda. Gene dökmeyelim çünkü masa için yapmıştım. Gözyaşınız dökülüyor, dökülüyor. Allah izin verirsen yere kadar dökülüyor. Sıkıntıların bitecek, sorunların bitecek. Az kalmış mutluluğa kavuşacaksın. Fazla sorun etme kendine. Her şeyi dert ediyorsun. Her şeyi merak ediyorsun. Sana ha geliyor müjde, ha duyacaksın. Sevdiğin kişiden haber alıyorsun canım. Bu haber size gelecek. Sen de çok mutlu olursun. Önünden de sanki üç parça para eden bir şey var. Ama altındır. Ama nedir? Üç parçalık böyle bir şey var. Kıymetlidir yani. Bu nedir? Çok kıymetli üç parça var canım. Bu üç parça çok iyi. Bir de canım e, sanki çabalıyorsun, çabalıyorsun, bir türlü birikimin olmuyor. Sanki cebin deli gibi çok çalışıyorsun, olmuyor. Bir de e, bir kişi gerçekten bel ağrısı çekiyor, boyun ağrısı çekiyor, kalçaya kadar sancı vuruyor. Bel ağrısı çekmiş, bel fıtıkıdır artık nedir? Biraz yürüyor, daha yürüyemiyor fazla. Çok ağrı çekiyor. Allah şifa versin. Allah selamet versin. Bu iki fincanımdandır. Aynen bu bel ağrısı çeken bir kişi görüyorum yani.
Bel ağrısı böyle hayatın çok değişecek, güzel bir hayata geçeceksin. Yani yeni şanslar önünden açılacak. Yeni güzel gelecekler size olacak. Yeni güzel haberler alacaksın. Allah'ın izniyle. Bir de R harfi ve A harfi size çıkmış. Bu kişi sizi düşünüyor ve sizi seviyor. Bu kişi hayatını değiştirecek tümüyle. Güzel bir hayata geçeceksin ve güzel bir hayatın oluyor Allah'ın izniyle. Çok mutlu bir hayat olacaksın ve dileklerin gerçekleşecek. Yalnızlıktan çıkacaksın. Zannediyorsun yalnızsın, aşkını bulamıyorsun. Aşkını da bulacaksın. Bir de bir kişi papağan gibi sürekli konuşuyor. O papağan size müjde getirecek, size haber verecek. Güzel bir geleceğini duyacaksın. Allah izin verirse daha güzel inşallah günleriniz olur. Bir de hayat ağacı, ağacını ekmişse sağlam ağacıdır. Yani ilişki kurmuşsa ya kuracaksa sağlamdır. Kötü bir hayatın yok. Bir kişinin eşi terk etmiş gitmiş, kendisi de sakattır biraz, yüzü bir sakatlık geçirmiş. Artık ne olmuşsa bir şeyler olmuş ona, Allah şifa versin, geçmiş olsun. Ama ne diyeyim, bu kimse vicdanı bu kadar rahat edebiliyorsan gitmiş çocuklarını da bırakmış. Üç çocuğu var ama çekip gitmiş. Bu böyle sakat olan kişi eskiden vardı, ayaktaydı, yanındaydı. Gitti, ortalıkta bıraktı. Bu da günah bir şeydir. Bu da vicdana, insafa yani şey olmaz, insafa. Gerçekten bu insaf kabul etmez bunu. Arkadaşlar e, bu e, müjde bu kişiye öyle bir gelecek ki böyle inanmayacak. Çok güzel bir haber, bir müjde doyacak ve mutlu bir haber, mujdu bir müjdelik haber duyacak, inanmayacak, sürpriz gibi bir hayatından güzel bir gelecek olacak. Bu sürpriz de bir kişi tarafından ona yardımcı olacak. Bu kişi de bir erkektir, kendisi de erkektir. Ama onun elini tutan bu kişi olacak ve ona yardımcı olacak Allah'ın izniyle. Ve çok güzel bir gelecek onu bekliyor, hiç üzülmezse. Bir mahkemesi var, mahkemeye gidip geldikten sonra Allah izin verirse o kadından temeli ile kurtulacak, hayatından çıkaracak, kendisi de mutlu olacak bundan sonra.